Okullarda.
Kardeşim yüz kağıt eksik, ben anlamam. Ben taş mı yiyeyim yani, anlamadım. Lan televizyonu rahat bırak lan. Heh, aferin. Uuu, şimdi kardeş C T'de hiç el vermememiz lazım. sekiz sıfır bitirmemiz lazım ama karşıda Ornitorenk Peri var. Lan fake flash atmış orospu çocuğu. Bayağı vurdum kanka. Onu öl- tamam süper. Osursan ölecek. Ananı s- Bir, bir kere daha osur.
Osurdum ölmez.
Adamın canı yok bak kaçtı. <laughs> Ama yani headshot koydun yani, osurman önemli değil.
Evet.
Ben direkt çekerim abi zırhsız M dört A bir S.
Ananın nasıl misledim orospu çocuğunu ya.
Ulan o Mac, o Mac'tene ne düşkünüm. Oğlum bu Mac'ten çok güçlü bir silah amına koyayım ya.
Orospu çocukları Mekten'i nasıl kullanıyorlar ya?
Ben de şimdi Mac yedini kullanıcı can yapacağım.
Ben yine Nova'yı çekerim abi. Ben Nova'ya güveniyorum.
Amına koydum onu. Nasıl? Ne abi, ver o Mac'teni. Bombacan da burada abi. Helal olsun böyle adama.
Ver macunla oynayalım bir el bakalım nasıl bir silahmış.
Gene silah ekürüsü olduk ya.
Osmanlı macununu aldık güzel.
<laughs> Keşke şu sisten iki tane alabilsem ya. At at o bombayı at. Biraz daha at. Ben şöyle bir evi yakayım. O yanıcı bitiyor. Şık. Amına koyayım ne güzel yak. Çık lan. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Orada var mı ses?
Ya macunla sıktık da öldüremedik ya abi.
Ulan. Mecun'la böyle öldüreceksin kardeşim. Diğeri de mi site'da? Ananı sikeyim. Kötü gittik ya.
Silahlanalım bu eli ya. Sikerim anasını mekteninin de. Ben A W P marka çektim.
Vay yavrum sen ne diyorsun? Düşürme onu ha.
İnşallah.
Ya siktir git ya.
Ay Allah belanı vermesin senin.
Çok vurdum sağdakine ya. Tabancayla sıksana onu. Diğeri de sağdan gelecek.
Lan!
Ananı sikeyim. Oy. Ulan. Ulan amına koydum. Ben korktum ulan. Genius gameplay yapmaya çalışırken sıçtı batırdı. Bana bir silah droplar mısın? Param yok.
O zaman şöyle yapalım. Ne çekeyim sana?
Ver o P doksanı.
Neyse al onunla oyna, al onunla oyna, al onunla oyna.
Peki.
Buradan yürüyorlar ama.
Tamam. Tek kaldı zaten.
Lan! Oğlum smoke'dayım, flash'tayım diye görmedim ki.
Tamam tamam, tranquilo tranquilo. Sana vereceğim ya.
Ha ben boşuna vermedim A W P'yi sana.
Z- ziyareti iade gerçekleştirdim sana.
Eyvallah şükran.
<laughs> Hadi altı iki yapalım şuraya da bir rahat rahat oynayalım ya. Helal olsun böyle adam abi. Ben evi yakarım. Kara gümrüğü de sen yak. Helal olsun böyle adama.
Adama güzel ne güzel noskop koydum. Tam götünden vurdum ha.
Ulan sen bu oyunu biliyorsun ama ne yapalım?
Ha bilmeyenler düşünsün.
Aynen öyle yani. Lafı gediğine oturtucu can. İkisi de burada. İkisini de şakara şukara yaparım abi. altı iki devam.
İyi bari iki el verdik.
İyi az verdik ya. Ama insan bir sekiz sıfır olmasını istiyor.
Evet mas maalesef.
O zaman bir revolver show. Başlasın abi. Diğer elde Mac'ten. Sağdayım. Açıldı.
Ya çok yakın geldi ya.
Koyayım ya. doksan altı vurdum tek atış. Ya ulan revolver. Ne güçlü silahsın sen amına koyayım.
Ya pushlamaz diye düşündüm amına koyayım ben.
Vallahi ne yalan söyleyeyim ben de öyle sandım.
Ama bu sefer de pushlarlarsa şak diye vuracağım onları.
Helal olsun böyle adama abi. Yak yak. Yak yak. Amına amına. Ah gelmiş lan. Süper. Süper.
Ben
Güzel marka silahı da aldık ya.
iki bin yedi yüz üç bin yedi yüz. Şakara şukara o zaman böyle.
Al. Silah bozdur bozdur eline. Neyse ya.
Ben Mac'ten
Sana şey yapıp keleş droplayabilirdim kendime. Ananın amı.
bu çocuklara eş zamanlı operasyon düzenledi bize ya. Vallahi şimdi yani ölüm fermanınızı imzaladınız.
Bomba bomba almıyorum amına koyayım. Aim fight'ını kim alırsa alır.
Oha o nasıl flash ya. Orospu evladı ya. Burayı sisledi adam. Şık. Şu taraf sisli, gel böyle. Ananı sikeyim.
Lan.
Ama gördün mü güzel XANTARES şekili şukulu flick shot. İsmi aklıma gelmedi.
Helal olsun böyle XANTARES oyunculara.
Yere bakarak gidelim de amına kodum flash'ı gene gözümüze girmesin. Baba orospu evladına bak. Çık lan. Sen ananı sikeyim. İkisi de burada, birini aldım. Helal olsun böyle adama abi. Şak. G G kardeşim, güzel maçtı. Benim açımdan tabii. Sizin için aynı şeyi söyleyemem. Bakayım rank atlama işi ne oldu?
Yalan oldu.
Zalim geceler. Amına koyayım.